Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok süper bir video ile karşınızdayım. Çünkü çok işe yarayan bir ayak tanıtacağım. on iki yıldır dikişle ilgileniyorum. Çeşitli şeyler gördüm ama bu ayak kadar güzel bir şey görmedim arkadaşlar. Sanki sihirli bir ayak diyebiliriz. üç tane yöntem göstereceğim. O yüzden üç tane ipim var. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen videomuza geçelim. Birinci dikişimde arkadaşlar salon takımını yapmayı göstereceğim. Neredeyse bir dakikalık bir sürede bu ayakla salon takımını yapabileceksiniz. Yani çok kısa sürede bitirmiş olacağız. Ee, bu ayakla ev tekstil ürünler yapabilirsiniz. Örneğin e, salon takımı, mutfak takımı, nevresim takımı, hatta pike takımı bile yapabilirsiniz. Böyle bir güpürüm var. Bu güpürü bu kumaşa çok kolaylıkla dikeceğim arkadaşlar. O yüzden güpürümle aynı renkte iplerimi taktım. Üst ipliğim de alt ipliğim de aynı renk olmalı. Bu ayağın adı aplike ayağı arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir başlığı var. Bu yuvarlak yer sayesinde kasnak görevi görüyor ve çok kolaylıkla iki kumaşı birbirine dikebiliyor. Şimdi hemen ayağımızı takalım. Güpürün içinden arkadaşlar dikeceğim. Derken yan tarafa atlayabilirsiniz. İstediğiniz yere geçebilirsiniz. Ayağı kaldırıp indirmenize gerek yok. Ve bitirdim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde güpürü kumaşa monte ettim. Siz de bu yöntemi kullanıp zamandan tasarruf edebilirsiniz. E, kumaşın kenarlarını kıvırıp dikebilirsiniz. Bu sayede salon takımınız bitmiş olur. Ben bu yöntemle salon takımı diktim. Son halini sizlerle paylaşacağım. Evet, anlattığım bu yöntemle salon takımı yaptım arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Masa örtüm, sehpa örtüsü, runner, peçetelik diktim. Siz de yapabilirsiniz.
Öğrencilerime bu yöntemle pike takımı diktirdim. Güpürü bu şekilde monte ettik. Hızlı bir şekilde pike takımını bitirdik arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci yöntemime geçelim. Böyle bir pantolonum var. Pantolonun burası yırtılmış. Yırtılan yerlere böyle parçalar monte etmek için yine bu ayağı kullanabilirsiniz. Bütün yöntemlerde diktiğiniz yere tele yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyorum ve iğne takıyorum. Diktik arkadaşlar. Çok kolay oldu. Sökülen, yırtılan kıyafetlerinize aplikeler dikebilirsiniz bu yöntemle. Çok kolaylıkla halledebilirsiniz. Şimdi üçüncü yönteme geçelim. Şimdi son yöntemimizde kıyafetleri süslemek için güpürler, danteller dikilebilir. Manşete bu danteli dikeceğim. Şöyle iğneliyorum hemen. Hemen dikmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay şekilde diktim arkadaşlar. Güpürü saatlerce işlemenize gerek yok. Dakikada dikip süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik. üç tane pratik ve kullanışlı yöntem gösterdim. Ee, daha önce hiçbir yerde görmediğiniz yöntemler, dikiş teknikleri gelmeye devam edecek. Kaçırmamak için kanalıma abone olun arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.